Eğitim, istihdam, rehabilitasyon, hukuk, ayrımcılık, sağlık, spor ve benzerleri birçok alanda yapılması gereken önemli işler vardır. 7. Olağan Genel Kurulu için toplanmış bulunuyoruz. Kamuyu, özel sektörü almamız gereken kimler varsa alarak günümüzün ve çağımızın gereği olan insan haklarına dayalı kaliteli bir yaşam standardını hepimiz için yakalamak amacıyla var gücümüzle çalışmaya devam etmeliyiz ve edeceğiz. Ben bugüne kadar çalışmalarımızı sürdürdüğümüz yönetim ve denetim kurulu üyelerimize özverili katkılarından dolayı şükranlarımı arz ediyorum. Konuşmamın sonunda bir kez daha genel kurulumuza katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyor. Genel kurulumuzun hayırlara vesile olmasını diliyor, saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Kalkıyor ya.
Bir dakika arkadaşlar. Ellerinizi havada tutun.
Veli Bey'i ve yönetim kurulunu davet ediyorum. Buyurun.